Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, hani öyle denir ya. Bugün sizlerle yine bir şey, YouTube'da bir ihtiyaç buldum. Dünyanın en küçük ilçelerinin bulunduğu bir vlog bulamadım YouTube'da. Şimdi size bir tanesini tanıtacağım. Dünyanın en küçük ilçelerinden biri olan Hamur'a girmiş bulunuyoruz. Şimdi size Hamur'u tanıtacağım. Rivayet odur ki Ağrı'ya bir gün vali atanır. Vali tüm ilçeleri gezmeye karar vermiştir. Hamur'a geldiklerinde şoförü ona dönüp der ki, efendim der, Hamur'a gelmiş bulunuyoruz. Vali de o ara Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da takılmaktadır. Kafasını kaldırır şoföre, der ki, efendim ne dedin anlamadım şoför bey der. Şoför de der ki, efendim geçtik geçtik. Bugün sizlere dünyanın en küçük ilçelerinden biri olan Hamur'u tanıttım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı falan unutmayın işte. Son karsız günlerden merhaba arkadaşlar. Son karsız günler. Eğer bu videoya yüz beğeni gelirse karlı günleri de sizlerle paylaşmaktan gurur duyarım. Kıtanı ayırdım, nasıl oldu? İyi oldu değil mi? Arabayı da ınca ınç doldurduk. Ee, köy okulu yardım yardımı köy okulu yardımı sayfasına buradan teşekkür ediyoruz. Bize mont, bot gibi yardımlarda bulundular. Arabayı doldurduk böyle. Arkada Konya Selçuk Üniversitesi öğretim üyesi Zafer Topbaş var büyük harflerle. Burada da e, Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi Coğrafya Bilimi Kuralı üyesi e, Kenan Altındağ var. Beraber yollarda e, coğrafi tartışmalar yapıyoruz. E, neyse bakarız devamına. Şu bazı bölgelere kar yağmış, bazı bölgelere yağmamış hocam. Bu bakı bakıdan kaynaklanıyor herhalde, değil mi?
Evet.
Evet, güzel cevaptı, evet. Korona dolayısıyla e, haftada bir gün okula gidiyoruz. O günde de bir ödevlendirme, uzaktan ders konularını değerlendireceğiz. E, Zümre hocalarımla, e, yani kendimle. E, çocuklara kışlık eşyalarını giydirip en azından daha Kasım ayında yağan bu kara hazırlıklı olmalarını sağlayacağız Allah'ın izniyle. Peki hocam, e, buralara erkenden kar yağmasının sebebi de yükselti herhalde.
Evet, haklısınız.
Hocam yine sansasyonel cevaplar veriyorsunuz.
Arkadaşlar tekrar daha önceki videolardan hatırlayanlar beğensin. Aşağıda yorumlara bahsedin. Yine aşağı dere dibindeyiz. Bakarız devamına.
Haftanın ilk gününde huzurlarınızda olduğumuz Yörelerin Dansı programında bugünlük sona geldik. Burdur yöresi halk oyunlarını anlattık, oyun havalarını dinledik.
Tekrar aşağı dere dibinin dere dibindeyiz.
Okul var mı hayatım? Maşallah ya.
El salla, el salla.
Ferhat. Ferhat. Çıtki.
De çetki.
Başı. Serçavi hadi. Serçavi, serçavi. Offroad sevenler beğendi bile. Okula geldik arkadaşlar. Ee, çocuklara uzaktan eğitimde çok yardımcı olamadığımız için bari ödevlerini çıkarıp verelim dedik. Ee, hep soruyorsunuz arkadaşlar. Burada bayan hocaların şey, e, YouTube'da vlog çeken bazı bayan hocalar var köy okullarında. E, onların taklidini yapayım. Ee, bazı hangi eğitim materyallerini kullanıyorsunuz diye sormuşsunuz altta. Ben öğretmenim evde materyallerini kullanıyorum. Onların e, okuma yazma seti, birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, birleştirilmiş sınıf setleri var. Onları e, çekip veriyorum. E, devletimizin Fatih Projesi'nin gönderdiği e, Kyocera haldır şaldır modeli var. E, onunla çıkartıp veriyorum. Veli nimetimiz. E, başka bize yardımcı olabileceğiniz başka konu var mı derseniz şöyle bir e, ilkokullar için şöyle bir Turbo Twist'in haldır şaldır modelini kullanıyorum. E, onu da mesela sadece kalemin ucu diyelim ki e, çocukların açacağı olmuyor ya da açamıyorlar, güçleri yetmiyor vesaire. O yüzden e, şöyle sokuyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar sivriltiyor. Diyelim ki kırılıyor arkadaşlar. Çocuklar bazen bana bilerek kırıp getiriyor şu şekilde. Hocam bizimkini de açın diyor. Hoca diyor. Benimkini de aç diyor. Hemen böyle yapıyorum. Bu şekilde kolaylığı var. Hemen çabuk da açılıyor bu arada, dökülüyor.
Hemen biraz daha uzun tuttuğumda görüyorsunuz harika bir şekilde kalemlerimi bu şekilde açıyorum. Çocuklar için büyük kolaylık oluyor. Evet, Hamur'un Baldere köyündeyiz. Ee, çocukların ödevlerini vereceğiz. Uzaktan eğitime katılamayan çocukların tüm ödevlerini dağıtacağız. Haftalık haftalık. Sonra köyün ilerisinde tuz fabrikası var ama öyle çok kapsamlı düşünmeyin. Onu göstereceğim size. Bakarız devamına. Tuğba nerede? Evde mi Tuğba? <laughs> Niye bana nefretli konuşuyor? Gel ödevleri vereceğim. Ver sen hocandan al. Gel.
Gel gel. Tamam hepsini yapacaksın, tamam.
O ödevin bak. Bu da Tuğba'nın. Şöyle yan koy. Heh, şöyle koy.
Karışmasın, tamam.
Heh. Nereye gidiyorsunuz?
Hı?
Eve mi? Eve mi gidiyorsunuz? Al bu senin. Senin. Bu da Tuğba'ya ver, tamam mı? Tamam. Zero.
Ne hocam?
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
İyi mi gidiyor?
Evet.
Ödev ister misin?
Evet. Bir de bu saat geldi. Bu bile.
Şu ödevini önce bir al. Her gün bir sayfayı yapıyorsun.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.
Rojda. Kaçıncı sınıfsın sen?
İkinci. İkinci.
Aha. Sen de her gün bir sayfayı yapıyorsun, tamam mı? Ben gelene kadar bitiriyorsunuz onları. Ben size şeker de vereyim. Al bakalım.
Hocam bana bunu ver.
Aa, olur.
Sonra
Berfin. Siz hatırlamıyorsunuz ama belki de
hocam şarkı bitti verirsin.
burayı çek. Her gün bir sayfayı yapıyorsun.
Evet. Hocam burada.
Tamam mı? Allah.
Hocam yazayım mı?
Bu arada bu arada bana bak.
Hocam hocam tamam. Hocam
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Yani benim benim öğretmenler günüm kutlu olsun.
Hocam size de hocam. Hocam. Hocam.
Onun için sen almış mıydın şeker? Ha sen de bunu al.
Hocam ben bir kardeşime verdim. Kardeşim alıyor. Ali Ali.
Üz.
Hocam bir şey.
Burası da köyün tuz fabrikası. Fabrika deyince çok yükselmeyin demiştim. İşte burası. Burası idare birimi. Şuradan da tuz çıkıyor. Çatalhöyük hesabı. Orada şurada arkadaşlar tuzları buradan çıkartıyorlar. Buraları seriyorlar. Buradan da fabrikasyon hesabı fabrikaya. Ulan. Su buradan çıkıyor arkadaşlar. Tamamen yüzde doksan sekiz. Yani su alabildiğince içinde tuz barındırıyor. Şuradan da görebiliyorsunuz. Yaklaş Uğur'cum. Evet. Arkadaşlar hep bunlar tuz. Yani Türkiye'nin en kaliteli tuzlarından biri ama burada heder olmuş. Körkuyu'da heder olmuş.
Gönül bahçesi, bu sevda beni tüketti. Ayrılığın yok çaresi, azar azar yer bitirir.
Kulaves.
Ah ah, yokluğun beni.
Kulaves.
Ah.
Kulaves.